Şekil birdeki A B C D paralel kenarında B E C üçgeni C E boyunca katlandığında B noktası A C köşegeni üzerindeki F noktası ile şekil ikideki gibi çakışmaktadır. A E F kırk sekiz derece olarak verilmiş. A F uzunluğu da E B uzunluğuna eşit verilmiş. Buna göre A D C yani alfa açımız kaç derecedir diyoruz. Hemen şunu ne yapalım arkadaşlar? Eski haline bir döndürelim bakalım. Gördüğünüz gibi burada ne yapmışız? Aslında şu ucu katlayıp şuraya getirmişiz. Dolayısıyla burada ne oluşur? Bakınız, açıortay oluşur. Ayrıca bize bir özellik daha verilmiş. A F E B'ye eşittir. Peki katlamadan dolayı aslında E B aynı zamanda E F'ye de eşittir. Dolayısıyla burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Yani şurası da kırk sekiz oldu. Peki kırk sekiz, kırk sekiz daha doksan altı. Bu ikisine komşu olmayan üçüncü dış açı olan şuraya eşittir doksan altı. Peki bakınız yine B katlanıp F'ye doğru geldiği için şu açıyla şu açı da birbirine eşittir. Burası da doksan altıdır. Bir paralel kenarda karşılıklı açılar da birbirine eşittir. Dolayısıyla burası da doksan altıdır. Yani bizden istenen alfa doksan altı derecedir. Cevabımız C'dir.